Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben Onur PlayStation oynarken ona komik bir şaka yapacağım. O oyununu oynarken kafasından aşağıya soğuk su dökeceğim. Bakalım ne yapacak. Hadi bakalım.
Ayakta içilmez ya. Masaya bir şey olmaz.
Burası Akçay olduğu için sular Kaz Dağları'ndan geliyor. Şey yapabiliyoruz. Musluktan içilebiliyor. Yok, bu fazla.
Ayakkabıları ben çarptım orada.
Şimdi bakalım. Şu şekilde doldurdum.
Eniştem arıyor gene. Diyor ki sen oraya yerleştin herhalde. Gel
Nerede lan bu?
Eniştem diyor ki gel de burada bir tane ev alalım.
Bu benim kardeşim mi şimdi ya? Oyunda. <gasps> Ne yaptın lan? Her yerim ıslandı. Cansu, Cansu, Cansu. Ya çok döktün, tamam artık. Yeter, yeter, yeter yapma. Yeter. Yapma.
Yine bir tane iki taneden bir şey olmaz.
Cansu ya, kafamdan aşağı su döktüm vallahi PlayStation oynarken.
Şimdi Ahmet ama eniştem çok içiyor.
Ben senin video çekeceğini nereden bileyim ya?
Eniştem üç paket içiyor bak.
Ben hep çekiyorum öyle.
Yalancı.
Bence içiyor ya, çok içiyor. O aç karnına
Bu daha seninle ikinci videomuz. Ay, üçüncü videomuz.
sabah kalkıyor ilk işi şuraya gelip sigara içmek.
Olsun.
Bu.
Aç karnına içilmez de.
Ben çekiyorum, siliyorum. Çekiyorum, siliyorum.
Ama YouTube'a atıp da siliyorsun.
Onu şeye götüreceğim ya. Ben bu yirmi sekizine gidiyorum teyze. Yani makineye bağlayacaklar beni.
Ne?
Etkili oluyor mu?
Ben şimdi bir üstümü değiştireyim. Sen benim her yerimi ıslattın, bak sırtıma bak.
Onur çok sinirlendi gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacak bakalım. Yok, üstünü değiştiriyor, oraya girmeyelim. Oynadığı oyunda bu. Ölecek ya.
Kilosu da var. Kilo da var ama.
PlayStation'ı benden kapmak için yaptın değil mi?
Hayır tabii ki.
Sigarayı azaltması lazım. Yoksa mesela o yüzmeye bence eniştem çok güzel Gördüğümüz gibi bir saat çıkmıyor.
Ya. Ya. Ha.